Hocam şimdi sığınmacılar konusu. <clears throat> Ne durumda? Bugün yine İçişleri Bakanlığı açıklama yaptı galiba.
Şimdi İçişleri Bakanı 1.320.000 galiba İstanbul'da yabancı var demiş.
Sığınmacılarla ilgili. 8 mahalleyi de İstanbul'da 8 ilçeyi pardon yabancıların ikametine kapadılar.
Evet. Evet. Bunu şey yaparken, söylerken bu rakamı Suriyeli sayısını 500 bin olarak veriyor. Birleşmiş Millet, evet İstanbul'da.
İstanbul'da.
Birleşmiş Milletler Göç Teşkilatı 2019 Nisan'ında İstanbul'daki Suriyeli sayısını 964 bin olarak vermişti. Kılıçdaroğlu'nun, evet.
2019'da mı? 2000, hı hı.
Yani Kılıçdaroğlu'nun verdiğinden 400 bin daha fazla. Bugün için verdiğinden 400 bin daha fazla.
Süleyman Soylu'nun, Kılıçdaroğlu'nun değil de.
Evet. Durum bu.
Hı hı.
Yani vermiş oldukları rakam doğru değil. Doğum rakamları da doğru değil. Türkiye'de 700 bin Suriyeli çocuk doğmadı. 1 milyon 400 bin Suriyeli çocuk doğdu. Çünkü matematik bunu söylüyor.
Hı hı.
Suriyelilerde doğum oranı 5.3. Şimdi mesele şu, ama bakın bizim için önemli olan mesele şu.
Peki sizdeki rakamlar?
Zafer Partisi olarak diyoruz ki 3 milyon Suriyeli'ye vatandaşlık veriyorlar. Bunun 1,5 milyondan fazlasına verdiler. Kimse bizi dinlemek istemiyor.
Hı hı.
Siyasi partilerden. Gelin 10 sene bir yasayla bunu düzenlemek için mecliste girişimde bulunalım diyoruz. Kılıçdaroğlu önemli sayıda Suriyeli'ye verilmedi vatandaşlık diyor. Nereden biliyorsunuz diyor, soruyoruz. Ben çok iyi biliyorum diyor. Doğrudur, çok iyi biliyordur. Ama kirli referandum gecesi 2,5 milyon sahte oyla Erdoğan kazandığı halde Kemal Kılıçdaroğlu evine gitti, çay içti kardeşim. O gece, referandum gecesi YSK'nın önüne, YSK'nın içine, YSK başkanının odasına giren Ümit Özdağ'dı. Sonra adalet yürüyüşü diye bir yürüyüş yaptılar. O zaman Cumhuriyet Halk Partisi Genel Sekreteri beni aradı veya genel başkan yardımcılarından birisi. Ümit Bey katılır mısınız? Eğer dedim siz o gece CHP Genel Merkezi'nden Sıhhiye'ye kadar yürüseydiniz bu şimdi Ankara'dan İstanbul'a yürümeniz gerekmezdi.
Hı.
Özetle tekrar altını çizerek söylüyorum. Bu şekilde yaklaşarak Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı halkın gözünden bir sorun kaçırıyor. Meselemiz sadece kim seçilecek değil, aynı zamanda kim seçecek? Şaban Bey, kim seçecek? Bakın dün bir televizyon kanalında da bir haberde artık geçmeye başladı. İnsanların evlerinde 13-14 tane yabancı çıkıyor. Tamam yani yabancı ya. Şimdi siz sizin evinizde kaç kişinin oturduğunu bilmiyor musunuz? Biliyorsunuz.
Evet. Hı.
Ama gidiyorsunuz, başkaları da kayıtlı. Niye kaydediyorlar kardeşim bunları? İnsanların evlerine. Yarın seçmen olarak kullanacaklar çünkü.
Evet, bugünlerde bu sosyal medyada çok ben de görmeye başladım.
Evet. Ama sadece sosyal medyada değil ki. Vatandaş anlatıyor artık bunları.
Hı hı. Evet, evet anlatıyor.
Evet. Bakın. Görmemek isterseniz hiçbir şey görmezsiniz. Ve sarı muhalefet diyoruz, bunları problematize etmiyorlar. Bunları konuşmuyorlar. Televizyonlarında açık oturumlar düzenlemiyorlar bu konularda. Sanki yok gibi davranıyorlar. 14 Mayıs'ta emin olun sandık başlarında milyonlarca yabancıyı göreceğiz. Türkçe bilmeyen, amplo atmak için sadece gidecek milyonlarca yabancı. Bu seçmen ithalidir. Bu demokrasinin katledilmesidir. Türk halkının elinden seçme ve seçilme özgürlüğünün kısmen alınmasıdır. Ve buna karşı protesto etmeyen, duruş sergilemeyen, üstüne üstlük Erdoğan'a gol atması için pas veren bir muhalefeti eleştirmezsek biz Türk milletine ihanet etmiş oluruz.
Peki hocam.
Onun için eleştiriyoruz. Bu muhalefet değil. 20 seneden beri AK Parti'nin böyle iktidarda kalmasının nedeni de bu muhalefet anlayışı zaten. Bakın hep söylenen bir şey vardır. Ya şimdi muhalefette Süleyman Demirel olsaydı bunların canını okurdu diye. Doğru mu?
Evet, evet, evet.
Heh. Neden? Bu neyi kastediyor? Neyin ifadesidir? Bunlar muhalefet yapmıyor onun ifadesidir. Evet, bunlar muhalefet yapmıyor.
Ve biz bakın bir senede içinde yeni kurulan bir parti olarak bütün imkansızlıklara rağmen Türk siyasetini yeniden formatladık. Sığınmacılar meselesi diye bir meseleyi bütün Türk siyasetinin iktidarıyla muhalefetiyle kabul etmesini sağladık. Köy okullarından bahsettik. Köy okullarını tekrar açacağız dedik. AK Parti köy okullarını açmaya başladı. Şam rejimiyle görüşeceğiz dedik. Şam'a başvurduk. O konuda da olumlu gelişmeler var. Ama bakın ondan şimdi Erdoğan ben de görüşebilirim diyor ve şu ana kadar 3-4 yerde de görüşme oldu. Bakın 3-4 yerde de görüşme oldu. Ama görüşmelerin iyi gitmediğini de biliyoruz. Şam tarafı görüşmelerde hala Davutoğlu'nun ekibi hakim diyor.
Öyle mi?
Görüşmeleri sabote ediyorlar diyor. Tamam.
Öyle mi? Enteresan.
Evet, öyle söylüyorlar.
Hocam peki istihbarattan istihbarata görüşmeler var diyor. Yani istihbaratta hani Hakan Fidan
Hayır, hayır, sadece istihbarattan istihbarata görüşmeler yok. Başka görüşmeler de var.
öyle mi? Ha, Dışişleri düzeyinde.
Kastettiğim onlar.
Ha.
Evet. Ve tabii bu Davutoğlu'nun ekibi olmayabilir. Ama Davutoğlu zihniyeti kastediliyor da olabilir. Tamam.
Hı hı.
Özetle bunlar Zafer Partisi'nin girişimleriyle oldu. Bakın Diyanet İşleri Başkanlığı'nda biz Alevilerin temsil edilmesini sağlayacağız ve cemevlerinin ibadethane kabul edilmesi sürecini Diyanet İşleri Başkanlığı üzerinden yapacağız dedik. Şimdi Erdoğan da benzer bir noktaya geldi. Aynı noktaya gelmedi ama o noktada da hareket etti. Devlet Planlama Teşkilatı'nı kuracağız dedik. Şimdi altılı masada Devlet Planlama Teşkilatı kuracağız diyor. Ha. Yani Amerika'dan ithal ettikleri çakma Mehmet Şimşeklerle ne kadar Devlet Planlama Teşkilatı kurarlar onu bilmiyorum ama doğrusu bütün bunlar Zafer Partisi'nin Türk siyasetinde bir sene içerisinde neler yaptığıdır. Ama bu sadece bunu mu yaptık? Yani bakın İliç'te madeni kapatılmasını biz sağladık. Erzincan'da doğayı tahrip eden.
Evet, evet.
Kayseri'de, Develi'de soruşturma açılmasını biz sağladık. Zafer Partisi olarak.
Onun için bir sene içerisinde Zafer Partisi'nin Türk siyasetinde nasıl bir mesafe kaydettiğini herkes görüyor. Bize karşı da bundan dolayı büyük kızgınlıkların beslendiğini, olmadık iftiraların atıldığını, birçok operasyonun yapıldığını görüyoruz. Ama bu operasyonlarda canınız cehenneme diyoruz ya. Yani siz bize operasyon yapın, bizim göğsümüz de kırılır. Yarın bunun cevabını çok net bir şekilde alırsınız bizden. Hatta bugün de alırsınız. Bugün de alırsınız.
Hocam size operasyon da çekemiyorlar. Hemen randevu verip gidiyorsunuz kapısına. <chuckles>
Yani onu da yapıyoruz. Doğru. Bakın o da doğru. Ben bakın YSK'nın önüne gittim. Neden? Türk halkının hakkını savunmak için. Oy hakkını. Ben İçişleri Bakanlığı'nın önüne de gittim. Neden? Bir İçişleri Bakanı'nın Türk vatandaşlarına hakaret edemeyeceğini göstermek için. Sadece kendi kişisel hakkımı savunmadım.
Hı hı.
Bütün halkın hakkını savundum. Hiçbir siyasetçi Türk vatandaşlarına küfredemez. Keşke benden önce başka siyasetçiler gitmeyi düşünselerdi ve gitselerdi. Özetle biz Zafer Partisi olarak bu etkin politikamızı sürdüreceğiz. Bunu sürdürürken de iktidarı da eleştireceğiz. Sarı muhalefeti de eleştireceğiz ve Türk milletinin biraz önce ifade ettiğim büyük çoğunluğundan %85'inden de daha önce hangi partiye oy vermiş olursa olsun oy talep ediyoruz ve alıyoruz da.
Evet. Hocam ben bunu çok sordum size, cevabını da verdiniz ama şimdi bu izleyicilerimiz Suna Hanım soruyor. Şaban Bey sorar mısınız? Israrla sorduğu için getirdim.
Evet.
Muharrem İnce'yle ittifak düşünüyor mu hocamız diyor. Hocaya güveniyoruz demiş.
Şimdi bakın, siyaset ittifaklar sanatıdır. Her ittifakın doğası farklıdır. Benzer olmak durumunda değil. Ama biz Zafer Partisi olarak bütün milli güçleri ittifak içerisinde birleştirecek zaten bir yaklaşımı Atatürk'ten aldığımız feyizle, birinci meclis ruhuyla benimsemiş durumdayız. Birinci meclis ruhu.
Hı hı. Hı hı.
Şu anda Türkiye öyle içten ve dıştan kuşatılmış, devlet öyle tahrip edilmiş ki Şu konuda farklı düşünüyoruz, bu konuda farklı düşünüyoruz. Evet, düşündüğümüz farklı konular var. Ama vatanın birliği konusunda, Türk devletinin dirliği konusunda uzlaştığımız herkes bu üç konuda Atatürk İstiklal Harbi Cumhuriyet'in kuruluş esasları konusunda olumsuz bir duruş sergilemiyorsa biz bir araya geliriz.
Hı.
Diğer anlaşmazlıkları bir tarafa bırakırız ve Türkiye bu çemberden, bu kuşatılmışlıktan kurtulana kadar da mücadelemizi birlikte sürdürürüz.
Evet. Suna Hanım cevabını aldı. Ümit Hoca hakikaten benim de beklediğimden ileri bir cevap verdi. <laughs> Çünkü bana daha önce sorduğumuz yayınlarda ittifak şimdilik gündemimizde değil, zamanı gelince bakarız diyordu. Ama şimdi yani Atatürk çizgisinde.
Bu bir siyasi parti değil, bütün felsefesini anlatıyorum şimdi.
Evet, evet. Evet, evet. İşin felsefesini anlattınız.